Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video Türkçe olacak. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Minecraft parkur yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Sadece bu videom Türkçe ya da belki diğer videolarım da Türkçe olacak. Umarım seversiniz. Evet, başlayalım. Evet. İngilizce bir parkur. Evet. Hello, welcome to my parkour. Benim parkuruma hoş geldin diyor. You need to go to the top. Top. Top en tepe. Yani şuradan bahsediyor. Oraya gitmeye çalışacağız. Evet, buradan gidelim. First find the chest. Buna YouTube'dan bakmıştım. Bütün şeyleri bulacağız. Sandıkları. Yerlerini biliyorum. Önce şunu alacağız. Pardon, bunu en son alacağız. Burada ilk sandığımız burada. Bunu hemen taktık kafamıza. Tamam. İkinci sandık. Aa, sandığı kırdım. Olsun, güzelim. Orası biraz garip oldu. Evet, devam edelim. Taktım hemen. Diğer sandık yok, burada değil. Nerede ki? Bakalım. Buralarda. Buralarda mıydı? Hatırlamıyorum. Galiba şunun arkasındaydı. Ha, burada. Elmas bot. Ama altımıza da bir şey olması gerek. Yanıyorum bir dakika. Yanacağız, hayır hayır hayır. Neyse, elmas botlarımızı da giydik. Bir de pantolon kaldı. Her şeyi giydik ve pantolonu bulamadık. Pantolon. Sonra, aa, evet, galiba buradaydı. Şimdi bunu almanız gerek arkadaşlar. Bunu alıp bunu böyle kırdınız mı? Bakın şurada bir sandık var. Bu sandığın içinde de elmas bacak zırhı. Evet. Bacak zırhımız bulunmakta. Sonra burayı geri kapatalım, ne olur ne olmaz. Ve kazmayı koymayın arkadaşlar. Başka bir şey daha yapacağız. Şimdi sonuncu da şurada. Sonuncu burada. Bunu böyle kazıyorsunuz. Doğru yere kazdığımdan emin değilim. Burayı böyle kazıyorsunuz. Birazdan nefessiz kalacağım. Hayır hayır, canım gidiyor, canım gidiyor, bir dakika. Nefes alalım biraz. Tamam, bir daha atlayalım. Bu arada ben bu oyunu çok iyi oynamıyorum. Hatırlatayım, çok kötü oynuyorsun yazmayın yorumlara. Burası, evet. Burayı kazıyorsunuz. Sonuncu sandık da burada. Evet, işte burada. Burada da balta var. Bu balta ne işime yarayacak diyeceksiniz. Bu baltayla burayı kıracaksınız. Burada da bedava eşyamız oldu. Elmaslar öylesine var. Kazma yerine koyalım ki blokları kırıp hile yapamayalım. Evet, gidelim.
Evet, bunlar easy, easy peasy, lemon squeezy ama burada biraz zorlanacağımı düşünüyorum. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Sesin kalitesi biraz kötü. Checkpoint. Ha, uyuduk, tamam. Sesin kalitesi umarım iyidir arkadaşlar. Kötüyse kızmayın. Hayır! Baştan başlamam gerekecek gibi gözüküyor. Çok affedersiniz, hemen gidiyorum. Şunu öldürebilir miyim? Aa, baltam var. Aa, iğrenç. Neyse, baltam var. Baltamla hemen uçup uçtum. Koş koş koş. Tamam, buraları easy peasy. Easy peasy lemon squeezy şeklinde yapacağım. Evet, çok easy olacak gibi gözüküyor. Evet ve evet, easy. Tamam, buraları hemen geçelim. Easy, easy, easy. Lazerli yerde %100 öleceğim. Tamam, bu checkpoint. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Tamam, checkpoint. Buralar easy. Bir daha yeniden doğma noktası. Ha, ben bunları çok seviyorum. Böyle basıyorduk değil mi? Işığı yanması gerekmiyor mu bunun? Basınca ışık yanıyordu sanki de. Mesela evet, burada bu basamağı kırılmış. Neyse, easy. Evet, biraz kısaymış ve bitti neredeyse. Güzel, video da kısa oldu. Hop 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 hop. Evet, yeniden doğma nokta. Bu nedir ya? O, ne kadar da ya, öleceğim ben. Düşmek istemiyorum. Bu kadar ilerleyince kim düşmek ister? Hayır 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 hayır. Evet evet evet. Yes yes yes. No no. O elmas elmas elmas. Ne? You finished my parkour. Thanks. Evet, başardık. Arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Ama ne? Videoyu nasıl bitirelim? Evet, bu video biraz kısa oldu. Umarım sevmişsinizdir. İngiliz kişilere, bu videoyu İngiliz izleyen kişilere de İngilizce çevirisi gelmeyecek, onu diyorum. Türkçe öğrenin Google çeviriden. Evet. Video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Neyse, nasıl kapatacağım? Nasıl kapatacağım? Ha, şöyle. İnşallah durmuştur. Neyse, ben suya gireyim. Video bitti.